Alkışlar Selçuk Bey için. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yarıştılar?
Güzeldi. Şanssızlık.
Değil mi?
Evet.
Talihsizlikler oldu. Nilgün Hanım da aslına bakarsanız payına düşenle karşı karşıya geldi.
Aynen öyle.
Ona rağmen 8600 puanı kenara koydu. Birinciliğini sürdürüyor.
Evet.
Şimdi artık kendisini biraz dinlendirme zamanı. Çünkü her seferinde olacak mı olmayacak mı, olacak mı olmayacak mı sıkılmış. Siz bir 9000'i görün. Derdi Dilara Hanım çeksin.
İnşallah. İnşallah hedefimiz o ama nasip.
Değil mi? Dilara Hanım genç, halleder.
Halleder halleder.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun efendim. Pişti oyununda onlusuna güzel onlu denen kart serisi. Hangi onluya güzel onlu diyorduk Pişti'de?
Maça.
Maça onlusuna güzel onlu demiyorduk. Hadi diğerlerine kupada değil.
Kupa. Sinek.
Bir tane kaldı.
Kare. Karo.
Karo. Karo onlusu Pişti'de güzel onlu.
Bilmiyordum.
Pek ilginiz yok galiba.
Biliyoruz ama böyle güzel onlu diye bilmiyorduk.
Denk geldi. Bir de yani pişti artık oynanan pek bir oyun değil yani.
Aynen öyle. Aynen. Bir işten sonra.
Değil mi? Biz ne yazık ki o seviyelere ulaşamadık. Biz King'den tasdikname alanlardanız efendim.
Yok estağfurullah. King de iyidir.
Buyurun geliyor yenisi. <clears throat> Dershane, meclis gibi yerlerde kullanılan ve oturup yazı yazacak biçimde yapılmış olan mobilya. Dersliklerde, meclislerde insanlar otursun.
Sıra.
Nedir efendim? Sıra. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi garip eş anlamları da varmış bu rahatsızlığın. Onları paylaştık sizinle. Diyare, iç sürme, sürgün, ötürük gibi isimleri de olan bir rahatsızlıktır bu.
Hazım.
Hazımla ilgili. Hazımla ilgili. Ötürük kendini belli ediyor aslında yani. İç sürme keza sürgün, iç sürme.
Kabız.
Tam tersi.
İshal.
İshal. Kabızda malum pek ötürük bir durum yok. <laughs> Buyurun yenisi gelsin. Akışkan durumdaki malzemenin bir kalıp içinde sertleşmesiyle üretilen materyal ve aynı zamanda bu yöntemin de adıdır efendim.
Kalıp.
Kalıp değil o. Kalıp değil o. Kalıba ne yapıyorlar?
Dökmek. Döküm.
Yani döküm.
Döküm.
Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Belki bir yanlış yola sapıyoruz ama 30 saniye süreyi çok güzel kullanıyor Selçuk Bey. Tebrik ederim efendim. Yarısı mastar. Burada da harf almamanızı öneririm. Kendini göstermemek için büzülmek, saklanmak. Özellikle böyle bir şeyi siper alarak arkasına sinmek çok güzel.
Sinmek.
Çok güzel. Altı harfler bitsin. Bu seferki batı kökenli. Geldi. Koruma, muhafız takımı anlamında batı kökenli bir sözcük. Koruma, muhafız takımı.
Özellikle mesela devlet başkanları, şunlar bunlar, onların korumaları, muhafız takımları, yanlarındaki mesela koruma araçları.
Eskort.
Eskort kesinlikle doğru. 3000 yaptı kasayı. Şimdi